Merhaba çocuklar. Bugün T-POGO Challenge yapacağız. bir metrekarede en yüksek sayıda zıplama yarışması. Hazır mısınız?
Evet.
Kim birinci olacak acaba?
Bu yarışmada birinci olacağım. Al ben de birinci.
Bakalım kim birinci olacak? Kurallar çok basit. Bu yeşil bir metrekare alanda kim en yüksek sayıda zıplarsa o birinci olacak. Evet, bu alanda. Hazır mısınız?
Evet.
Evet, yarışma başlıyor. İlk kim yapacak?
Ben.
Tamam, başla bakalım. Sayıyoruz. Bir. Çıktın, dışarı çıktın, olmaz. Kemal gir. Hayır hayır, sayılır. Kemal gir. Başlıyoruz. Başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Çıktın. yedi. Cansu başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Çıktın, çıktın. Şu anda en yüksek yedide Kemal. Devam et.
Ben on yapacağım. Ben yedi, ben yediyi geçerim.
Hadi bakalım. Başla. bir, çıktın. bir, bir, bir. Olmaz. Hadi. Başla. bir, iki, çıktın, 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 çıktın. Hadi. Kemal. Başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Evet, onda çıktın, onda çıktın.
Onda sen şu anda.
Devam et Cansu. bir, ol, olmadı, olmaz.
Hayır, hayır.
Hayır, çıkacaksın. Hayır, hayır, çıkıyorsun. Biraz uzaklaş Cansu, Kemal sana çarpmasın. Evet, devam et. Başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir. T-POGO Challenge yarışmasını kazanan belli oldu. bir metrekarede en yüksek zıplama T-Pogo Challenge'ı kazanan, açıklıyorum, kazanan beraberesiniz arkadaşlar.
Ben kazandım.
Evet, kardeşler kazandı. Ne çekelim? Yorumlara yazın.
Unutmayın.